Haydi let's go. Haydi de başlattık.
Map'ler değişmiş bu arada.
Hadi be. Yo, weekend'de vardı.
Hmm. Dikenli var, Miramar var, Erangel var, Rondo var, Karakin var.
Haydi mükemmel olmuş. Çok iyi.
Buraya gidelim mi?
Ya, olur. Çok fena fight döner gibime geliyor ama hadi bakalım.
Takip et.
Geliyorum. Aşağıya da gidebiliriz aslında şuraya.
Erken mi atladım biraz? Biraz.
İyi kötü sağ tarafa da gidebilirsin.
Yok be ya. Mı gelen var? Evet abi çok güzel. Kar Dragunov. Başlangıç.
SLR. Bana da Dragunov verdi. Abi, ne oluyor?
Oğlum yan yanayız zaten. Yakın direkt şurası mı?
Emin değilim. Kaskım yeleğim yok ya.
Ne yok. Vallahi ama araçlıyorum.
Let's go. Önden ben gidiyorum. Hiçbir şey yok. O... <gasps> Ne koyayım? Ver yeleği ver bari. Tamam kendi. Adam burada, adam burada.
Açacağım.
Nice. Nerede bunun? Kardeşi nerede bunun?
Bilemiyorum.
Koşan sensin değil mi?
Evet.
Sen değil aşkım dur.
Biliyorum.
Buradadır ya, önümüzdedir.
Tek mi? Bakacağım ama.
Eski nereye gidelim? Sola.
Drop var ya. 300 yönü. Hocam AVM benim, AMR senin. Okey.
Okey, ananı s**eyim. Fena açıklanmış drop ya. Ve yanında ev var.
Var bende şey var. Smoke var. Evet, smoke çok kötü kullandım. P90. Kaskı aldım.
Yeleği de ben aldım.
Drop bekleyebiliriz aslında ya.
Ondan da bilemiyorum.
Kar var kral.
Arbalet var ya.
6x var.
6x alalım.
Çatı yapıyorum ya ben. Çatıdan bir bakacağım.
Aa, fişek atıldı. Şuradan.
Aa gördüm. Uç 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 uç.
Var mı? Abi.
Araba mı?
Amına koyayım kullanacağın arabanın ya.
Sanırsam araba. Evet, araba çağırmışlar.
Keşke C5 çıksaydı.
C4 buna da mı tek atıyor lan?
Ya patlatıyor ne var ne yok ya. Tek atmıyor da. Patlatıyor mu lan? Şurada yandı yandı.
Bilmiyorum ki. Arabaya binmeden vurabilirsek çocukları çok iyi olur. Teşekkür ederim bebeğim.
Önümüzdeki evlerdeler ama
Biniyor.
görmüyorum.
Bindiler ya. İkisi de bindi. Bir yerde dururlarsa çok iyi olur. Birini indirirsek hem tankı çalarız.
Gerçi
Bize mi geliyor? Bize doğru geliyor. Otların orada dur, gözükme adamlara. Suda lan adamlar.
suda da gidiyor ya.
<laughs> Bombayı vurdum ağızlarına.
Aa, drop arkada 95.
Kanka drop drop hadi gidelim ya, aynen aynen.
Ama bizim araba su içinde, öyle bir problemimiz var.
Ha.
Ya.
Kim yaptı ya?
Allah Allah, kim acaba?
Kanka bence bu derenin içinde buggy var. İddiaya giririm.
Yok artık.
Bak.
Bakayım.
Var.
Ne diyorsun lan?
Oğlum bir tane daha fişek var lan.
Oha amına.
145. Baba bu şeyler bize kanser edecek oyunu ya. Oyun sonlarına doğru daralan yerde bir tane Panzerfaust bulursam alayım bari.
<laughs> Şart ya. Yani alandayız ama hani adam yok. Doğru düzgün adam görmedik.
Harbi. Biri sıkıyor.
Neyle sıkıyorsunuz amına koyayım?
Gördüm.
Oğlum bandaj dönüyorum ben, bir dakika. Otomatikte mi sıktı? İki kişi sıktı ya da.
İki ikiler. Orospu oyunu oynuyorlar.
Vay.
MK12 almışlar ellerine.
Bana deniyor, solumuz deniyor. Ortada kaldık.
Ne solu ya?
Kanka sol sıkıyor ama bilmiyorum.
Oğlum ben baktım sola.
Var, az önce sıktı.
Arka da var. Evler mi acaba sol? Evet evler. Şurada var bir tane de. Diğerleri karşımızda. Şuradalar. Head yedim. Headliyim.
Aa, kanka oynayacağınız oyunu sikeyim ya harbiden.
Kanka evlere cover geçebiliriz ya. Ne yapacağız?
Evleri vurmamız lazım. Evler tek galiba. Kapıdan bakıyor, dikkat et. Kapıdan. Oy nereden? Gördüm.
Evet. Push.
Oo.
Push push push.
Push push pushla pushla. Kitleyim.
Kobin varsa at.
Hobim var, atacağım.
Salladım ama emin değilim hiç ya.
Allah ben de yolladım da. Benimki gitti galiba. Ev iç dikkat.
Ev içi flashladım orada evin içinde. Sikim takılma ya.
Gördüm. Şurada. Bekliyorum çıkmasını. Dur bekle.
Kanka sol. Sağ.
Aldım aldım.
Abi rezalet oynadım.
İşleri görüyor musun?
Adam yeleğimi kırdı ya.
Kanka <laughs> gördüm senin spreyi amına koyayım.
Abi çok rezalet. Sus ya sus. Ama adamın sadece kafası mafası gözüküyordu ya.
Nasıl nasıl?
Ananı sikim 8x.
Bunda kanka 8 var. Bunda ne varmış? Dikey var 2 tane.
Adamda işaret fişeği var hocam.
Ah, ananı sikeyim, fişek var. Aldım. Kanka bu haritada bu kadar fişek çıkıyor mu lan?
Hiçbir fikrim yok. <laughs> Hiçbir fikrim yok.
Adamları çekelim üstümüze, sonra son fight işte.
Ya dehşet açığız ya.
Da kimse bize bakmıyor ya sanırsam.
Ornitorik peri evlerde durdu hocam.
Tamam.
Geçti indi.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Arabanın canı az, ben tek gördüm bu arada.
Solda da drop var.
Kankam ben. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Fişek attım baba.
Sağda diye gördüm ya.
Ben de öyle biliyorum ama. Bura boş, arbalet bırakılmış. Senin bıraktığın arbalet galiba.
Aynen dur ben şu köşeyi bir kontrol edeyim. Ev içi ya. Önünde dikkat et.
Bakıyorum göremedim.
Burada büyük ihtimal.
Burada. Nice, çok iyisin.
Ya benim gene yeleğim kırıldı.
Benim de gitti yelek bu sefer. Öyle yapacağım zaten. AVM ananı sikeyim. Gel al kas geliyor.
Ananı sikeyim, sana sıkıyor değil mi o?
Denedi, deniyor bize deniyor, bize deniyor, bize deniyor.
Gördüm ben az önce adamı.
Ama vuruyor.
Şurada.
Tamam, sıkıntı yok. Bir saniye. Bir saniye. Onun anasını artı sikeceğim bir saniye. Ne taraf? İşaretlediğin yer mi?
Aynen oradaydı. Ananı sikeyim ya, şey yapma. Bu evin buraya da drop düşmüş bu arada, ne alaka?
Gördüm adamı.
DBS atmış pompalı.
Tankla tank.
Tank.
Benim diyor anam diyor. Kaşar diyor. Ortam karısı diyor. Başka bir şey demiyor. Şimdi birini düşürüp üstüne push atacağım bu ibnelere. Bunları öldürürken o kadar eğleneceğim ki. Çok iyisin push.
Hayır hayır, o değil, o değil, o değil.
Push orospu evlatları.
Raşlama raşlama sakın.
Nereyi vurdun?
Şurayı.
Amına 322 metre nice. Tepe adam.
Görmüyorum.
Koşuyor.
Kesinlikle görmüyorum. Hangi tepe amına?
Oh shit. Tamam o alan ölür. Burada da bir tane koşuyor. Miniller sıkıyordu. Miniller ona odak aslında. Onları pushlayabiliriz ya.
Kanka gerek var mı emin değilim ya. Tepeye kötü kalacağız. Ama
Tepe zaten minillerin.
kanka gel pushlayalım ya.
Şu tepe. Pushlayalım değil mi? Kanka ananı sikeyim. Hiç şey yap.
Kanka bekle.
Ben de yiyorum. Nereden yiyorum bilmiyorum. Benim düşmemem lazım.
Tepe tepe tepe.
Vuramadı.
Şu tepe ama sol tarafta düşün.
Tamam. Tamam. O zaman şu an safe'iz.
Bir tık bir. Aynen safe şu an yerimiz çok iyi. Ağırdan alalım.
Tamam.
Ağırdan alalım. Öbür türlü sıkıntı.
Bu mini orospu evlatları ya galiba.
Şurada. Şurada.
15x atlayacaksın amına koyayım.
Kayanın arkası.
Tamam. Bekle bana piklesin vurayım ağzına. Sola baksana.
Aldım, soldan pikledi.
Oo nice.
Tepe arkası daha.
Evet abi diyorum ya sana.
Push yapacağız ama sağımız bakıyor.
Oraya gitmemiz lazım zaten. Gel. Bir boost basayım pushlayalım. Push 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 push. Yürü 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 yürü.
Sis atıldı. Alan geliyor bir yandan.
Arabaya bindi ya. Dur bekle bırak gitsin.
Alana da girmemiz lazım.
Orada inecekler.
Bak şurada adam var.
Tek kişi tek kişi tek kişi tek kişi. Adam tek kişi.
Hit.
Kanka niye yer belli ediyorsun?
Dedim var değil mi?
Öldü öldü öldü. Tanklı öldü. Düşürdüğün tanklının arkadaşıymış.
Önümüz. Oradaydı. Ben bir tane hit attım. Koşuyor.
Gördüm onu gördüm.
İyi izle Kobe.
Tek kişi tek kişi tek kişi push. Tek kişi.
Geliyorum. Kaya geçiyor galiba.
Eğimde yatıyordur bence. Yeah!
Ay, nice. Nice oğlum be. İşte bu.
Eline koluna sağlık hocam.
Senin de.
GG.